Bir örnek vereceğim. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kapkaranlık cahiliye döneminin içinde yaşayan o topluluktan özellikle akrabalarını çağırıp onlara yaşadığınız bu hayat sizin var ettiğiniz bir hayat değil, var edici yegane kudret var. Bu ürettiğiniz ve işe yaramaz olduğunu bildiğiniz putlar da bir işe yaramaz. Böyle giderseniz şu dağın arkasında bir ordu var desem bana inanır mısınız azap bakımından gelip size eziyet edecek diye? Hatırlatıyorum ki böyle giderseniz yüce yaratıcı size azap edecektir dediğinde biri oradan yaydan fırlar gibi boşaldı. Bir ömür bir suçluluğu çekmiş gibi boşaldı. Hem de yeğenine karşı. Tebben leke sâiral yevm. Elihâdâ cema'tena. Bizi bunun için mi topladın? Günün kalanında senin elin ayağın kurusun diye Hz. Peygamber'e çok ağır ve galiz biçimde hakaret etti. Niye bu kadar güzel ifadelerle, bu kadar duygu dolu, bu kadar aradaki akrabalık ilişkisini öne çıkaran ve bunun üzerinden duygusal yönlerini okşayan, onlara esirgediğini, onlara yakın bir azaptan ötürü kıyamadığını, bu yüzden hatırlatmada bulunduğunu söyleyen ve müşfik ifadeler kullanan bir kimseye niye amcası böyle zemberekten boşalır gibi ansızın hışımla üzerine gider ve ağır konuşur? Çünkü o amcası, o da Allah'ın kuludur ve bir ömür Rabbine icabet etmemenin ve yanlışla iç içe bulunmanın suçluluğuyla ve o suçluluğu kapatabilmenin, yamayabilmenin tedirginliğiyle geçirdiği bir ömürde biri gelip birdenbire düğümü çözünce bütün çıplaklığıyla çirkinliği, bütün çıplaklığıyla çirkefliği ve yanlışlığı, kabahati ortaya çıkınca o kimseye patladı. Yoksa düne kadar yeğeninin doğumu dolayısıyla en büyük müjdeyi vermiş, bundan ötürü en büyük sevinci duymuş bir amcadır Ebu Leheb. Müşfik, akrabalık bağına, etrafındaki insanlara alaka duyan, akrabalarını özellikle savunan, hele hele yeğeniyle iftihar edecek bir kimseyken bu an böyle birden amansız bir tepki vermiştir. Bu tepki ne kadar amansızsa bizim o söylediğimiz sözü bizden önce o kişi bir o kadar fazla düşünmüş ve bir o kadar o sözün altında fazla ezilmiş demektir. Biz aslında sözü kendisine 100 milyon kere söylenmiş adama söylüyoruz. O yüzden bize o kadar çok sert tepki veriyor. Dönüp kendimize ya ben ne yaptım, daha bir kere söyledim, niye bu kadar ağır tepki verdi diye şaşmamalıyız. Çünkü o bizimki ona söylenen belki 1 milyonuncu kez söylenmiş olan bir şeydir. O hayatın her adımında, her aşamasında ölen bir kimsede, hastalanan bir kimsede, her ibretli sahnede Cenab-ı Hak onu o hitapla bana icabet et ve bana dön hitabıyla, çağrısıyla yüzleştirdiğinden bizimki asla ona söylenmiş ilk değildir. Bunu kendimizde de yaşamışızdır. O yüzden dönüp etrafındakine sen çok mu iyisin, çok mu hocasın diye ani ve gereksiz tepki vermeleri bundan kaynaklanmaktadır. Zira kendi içlerinde bu yoğun suçluluğu kapatabilmenin, yamayabilmenin, cilalayabilmenin, yok sayabilmenin bütün çabasını, fedakarlığını yaparken siz gelip o perdeyi kaldırıp tekrar onu sıkıntısıyla karşı karşıya getiriyorsunuz.